Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Sols RNG'ydi galiba oyunun adı. Arda arda çektim bölümleri. Oyunun adını unuttum, neyse. İşte o oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde Diablo çıkartmıştık en iyi. Binde birlik olarak. Bu bölümde inşallah
Aa, büyülü.
iyi. Bu bölümde inşallah çok daha iyi bir şey çıkartmaya çalışacağız. Yani belli bir amacım yok ama bana da Divinus çıktı oğlum, bu Divinus lazım oluyor. Takayım ben bunu ya. Şöyle mesela dişi tabanlı Divinus istemiyor. Ay aygıtına ben Divinus vermiştim. Ay yok, güneş aygıtına vermiştim. Tutulma bu neymiş? Tutulma aygıtı diye bir şey var. Şansımızı %50 artıyor ve soğutma süremizi de yüzde. Aa oğlum bu boşa, bu çok fazla şey istiyor. Bu neymiş? Jackpot Gauntlet diye bir şey. Şansımızı %77 arttırıyormuş herhalde. 200 para falan bir şeyler veriyormuş. Bu bayağı güzelmiş. Bir dakika, ne? 777 tane nadir istiyor.
Hı.
<laughs> Jackpot Gauntlet. Hayvan. Oha. Ama ben şimdi bu Divinus'u şans eldiveni mi versem acaba? Ya çok da önemli değil. Ay eldivenine bastım ya.
Evet.
Aha. Divino Diablo'mu da takayım da cool gözükeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya hak bismillah. Ulan biraz etrafı gezeyim. Birinci bölümde hiç etrafı gezmedim ben. Belki başka bir NPC falan daha vardır. Hadi iki kat şans. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya Rabbim sen bana güzel bir şans ver. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Allah'ım o kadar dua ediyorum. İki kat şanstan %25 artı şansım da var. O kadar dua ettim bir de. Ortak çıktı. Git bu oyunda bir şeyler var ya. Oğlum iki kat şansım yokken daha iyi şeyler çıkıyor ya. Oğlum bak değerli diye bir şey gördüm orada. O neydi acaba? Oha, ölümsüz bir şey falan var lan adamda. Mesela adamlar bunları nasıl çıkartıyor? Bir benim çıkarttıklarıma bak, bir de adamlara bak ya. Oğlum artık ben bu Diablo'yu da nasıl çıkarttım ona da şüphe etmeye başladım ya. Oyun bozuldu yanlışlıkla bana Diablo falan verdi kesin. Yoksa öbür türlü hiçbir şey çıkmıyor abi. En fazla jackpot çıkarttım. Yani şey ikramiye.
İki kat şansmış hadi. Oğlum iki kat şanstan ortak çıkma artık. Oğlum iki kat şanstan niye ortak çıkıyor ya? Çıldıracağım. Aa, Divinus çıktı. Aman takmayacağım oğlum, boşver ya. Burada şurada ben bir şey gördüm, ona gideceğim. Ama parkur yapmam gerekiyor. Üstün fevkalade... Aa, Among Us var lan. Üstün fevkalade mükemmel parkur yeteneklerimle hemen oraya gitmeye başlıyorum. Aynen. Bu taraf daha zormuş, o yüzden bu taraftan gideceğim. Oha.
O taraf mı daha zor?
Ben buradan nasıl atlayayım lan, git. Allah Allah. Bu tarafta ne veriyor bu? Aa, %30 şans verdi lan. Bir dakikalığına %30 şans verdi.
Ne alaka?
Oğlum oto açışa basarım da aslında. Oto açıştan da doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Hadi oğlum, hem %30 hem %25 şansım var. Divinus ya. Oğlum sürekli yapabiliyor musun o parkuru acaba ya? İki kat şanslı bu galiba.
Ya bana bende görünmüyor.
En altta. Sağ en alt.
20 saniye falan bir şey diyor.
Tamam işte ne kadar kaldığını gösteriyor.
Kaç kat diyor.
%30. Oğlum bir şey fark etmiyor ki ya. Gene aynı şeyler çıktı.
Daha kötüye çıkıyor.
Harbiden. Oğlum ben bir tane mağara buldum. Aha, bitti benim şansım. Ama bir dakika ne ya? İnsan bir 10 dakika 5 dakika falan verir. Ben bir tane mağara buldum. Mağaraya gidiyorum. Hani mağara belki şans getirir. Mağara neyden şans getirsin abi, git ya. Psikolojim bozuk. İki kat şans, aşağı düştüm. İki kat şanstan yine ortak çıktı. Bu adam sabah, oğlum şu adam sabahtan beri AFK da. Oğlum oraya bak, çok güzel duruyor ya. İki taraftan böyle bir şeyler çıkmış, adamı tutuyor. Aha!
Ne oldu?
Manyetik çıktı. 2000'de bir. 2048'de bir. Ez oğlum, of. Oha. Oğlum auraya bak lan.
Arkadaşlar ez 2000'de bir şey çıkarttım. Hiç de uğraşmadım yani. Tek attım arkadaşlar. Tek de açtım baktım. Manyetik çift. Allah sana şükürler olsun ya. Bana manyetik geldi. Oğlum yalnız aurası çok güzel duruyor lan. Bana da Dreams çıktı. Hadi iki kaçalım. Ortak. <laughs> Şaşırmıyorum artık. Bir dakika ya, ben şu 2000'de bir şey çekmek istiyorum. Şunu da kaydedeyim. Tamam devam ki. Oğlum Murat nereye gittin lan? Oğlum gene manyetik gösterdi. Tekrar manyetik çıksa var ya. Aa Yakut çıktı lan. 350'de bir. Dur, benim buradan bir şeyler silmem gerekiyor. İkramiyeyi sileceğim, gerek yok. Yakut'un şeyine bir bakayım. Yakut'un aurası böyleymiş. Dur bir şeyler istiyorsa bir bakayım da. Yani boşa gitmiş olmasın. Aslında o jackpot'u da silmeseydim de bir şey verseydim aslında. Neyse. Yakut. Yakut, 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 Yakut. Oha, bir tane bir şey egzotik istiyor lan. Egzotik bu arada 100.000'de bir. Ama şansımı %100 arttırıyormuş. Tamam ya, bir şey istemiyorum. Yani bir şeye. O yüzden Yakut elveda. Oğlum yanlışlıkla manyetik siliyormuşum. Neyse devam ki. Ah öfke çıktı lan. Atla dedim. O da şu parkur %30 şeysi. Oha! <laughs> 4000'de bir şey çıktı. Sidereum. Wow. Wow.
Tam şey
<laughs> Diaboli'yi sildim.
Ama mağarayı nerede buldun?
Hangi mağara?
Mağara buldun.
Ha. Spawn arkasında köprü var. Sonra köprünün sağında bir tane ağaç var. O ağaçtan dümdüz ilerleyince buluyorsun işte. Aha bak burası işte. Bak Sidereum çıkarttım. SG. 4000'de. Oğlum yürüdüğüm yerlerde de şey çıkıyor ha. Oğlum benim bu kadar şanslı olmamam gerekiyor lan. 3 kat şans. Ortak. Oha bir oh, 10.000'de bir şey çıkarttı. Bak bir şey diyecektim, ne diyeceğimi unuttum ya. Ne diyecektim oğlum ben? Lan bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum lan. 2000 çıkarttım, bir süre sonra direkt 4000 çıkardım lan. %30'luk şansı aldım. Sal, bas abi, bas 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 bas. Ha tamam hatırladım. Arkadaşlar bu arada bu Sidereum'un çıktığı yerde dikkatli gördüyseniz manyetiki gösterdi. Hemen ardından siyah ekran karardı. Ben orada ilk başta manyetik çıktı zannettim. Çünkü manyetik gösterir göstermez hemen ya manyetik gördüm. Onun ardından hemen ekran karardı. Manyetik çıktı zannettim de Sidereum çıktı. Ya daha iyi oldu aslında. Manyetik çıksaydı bir tık kötü olurdu. Bir tık değil de boşa giderdi tamamen. Divinus. Adamların ellerinde çok garip şeyler var ya. Mesela bu hangisi acaba? Yakut çıktı tekrar. Ama artık 300'de bir falan çok da garip değil. Ya. Sıradan geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar aslında adamlar çıkarttıkları şeyleri düşününce 4000 bile az aslında. 4000'de bir bile az yani. Bir seviye yok ama yani yanında.
İki kat şans. Yine ortak. Oğlum iki kat şanstan ben her zaman common çıkarttım herhalde. Common dışında bir şey çıkarttım mı lan ben ilk kattan? Çıkartmadım büyük ihtimalle de şurada bir şey mi vardı lan? Yok. Bu evin içinde ne var mesela? Hiçbir şey. Divinus. Yani aslında Divinus'a da şaşırmamak gerekiyor ama ilk bölümde çok fazla uğraştığım için Divinus çıkartmaya artık garip geliyor Divinus çıkartınca. Şaşırıyorum bir tık. İki kat şans. Al, common dışında her şey gelsin ya. Common olmasın da. Allah'ın dışı teşekkürler. Nadir. Yine nadir. Çeşmenin arkasında bir gizli geçit var mıdır lan acaba?
Çeşme?
Şey işte şelale.
Ha. Ben oradayım.
Ha.
Şelalede.
Ben niye göremiyorum seni?
Şelalede gittim. Yukarı yerde.
Ha tamam.
Adam bir tane ağaçla merdivene tırmanıyor.
Ha, oradan mı gidiyorsun? Ben merdivene çıkamıyorum. Ha çıktım.
Evet.
Sonra diğer ağaçlara mı atlıyorum?
Hı hı.
İki kat şans. Olağan dışı. Sonra çeşmeye mi atlayacağım, ağaçlara mı atlayacağım?
Orada ekranı büyütüp orada ağaçlar var. Ağaçlara atlıyorsun. Büyük ağaç var.
Ha tamam neyse gördüm.
O soy.
Ha, anladım, teşekkürler. Aa rüzgar çıktı. Oğlum az önceki rüzgar çıkarttığımda şey olmuştu lan. Oyun galiba benim 3000'de bir şey çıkarttım zannettiği için 1000'de bir bir şey çıkartma ekranını gösterdim. Oha ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Biri 100.000'de bir şey çıkarttı. Yani oyun beni orada 3000'de bir şey çıkarttım zannetti herhalde. O yüzden 1000'de bir bir şey çıkartma ekranı gösterdi. Ve chatte de 3000'de bir şey çıkarttı diye gösterdi de düştüm ya. Şimdi çıkarttım, normal 300 oldu. Yani oyun orada bir bozulmuş, yanlış anlamış. Benim 3000'de bir şey çıkarttım zannetmiş. O yüzden 1000'de bir şey çıkartma ekranı gösterdi yani. Yoksa 300'de bir şey çıkarttım ben. Şimdi anladım.
Ama mesela böyle biz çok özel bir şey çıkarttığımız zaman sadece aura yerine farklı farklı özel güçlerimiz de olsaydı daha iyi olurdu bence. Oğlum çıkamıyorum lan. İki kat. Nadir çıktı. Bir 5000'de bir şey çıkarttı. Oğlum her saniye bir şey çıkartıyor da oğlum beni niye aşağı atıyor? Ben oraya atlıyorum, aşağı atıyor. Sen hala yukarıda mısın?
Aha.
Oğlum nasıl çıktın lan yukarı, ben çıkamıyorum.
Birazcık zordu ama.
Birazcık.
Bekle şimdi.
Kaç dakika oldu? 16 dakika olmuş. Tamam o zaman birazdan bitiririm videoyu. Bu videoda bayağı güzel bir şeyler çıkarttık bu arada ha. 2000'de bir çıkarttım. 4000'de bir bir şey çıkarttım. Yani başka da bir şey çıkmıyor ama 4000'lik yeter gibi. Yani arkadaşlar beğenirseniz 3. bölümü çok severseniz 3. bölümü de atarım zaten. 3. bölümü de çekerim yani. Yani siz sevseniz de sevmeseniz de ben 3. bölümü çekerim büyük ihtimal. Çünkü ben sevdim oyunu. Hadi iki kat şans. Doğal. Ha, son bir 3 kere daha açayım, ondan sonra bitireyim videoyu. 1 2 ve 3, hadi bismillah. Ortak. Öf. Neyse hadi bir kere daha iki kat açayım, ondan sonra bitireyim videoyu. Oha 300 kere açmışım lan. Şimdi 338 kere şey açmışım, 39 oldu. Hadi iki kat bismillah. Ama şans iksirlerini kullanmayı unuttum. Neyse hadi arkadaşlar bir 10 bir iki kat şans daha açayım. Neyse şaka yapalım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bay bay.